Zoruma gidiyor bazen söyledikleri.
Anlıyorum seni ama Kıvılcım'la konuşacağım, merak etme. Kimse seni azarlayamaz.
Ama ilahi adalet elbet bir gün tecelli eder.
Senin gibi kadınların nesli tükendi zannediyordum ben.
Ben şoku atlattığını düşünüyorum vallahi. Ha? Yeteri kadar zaman geçti. Artık şöyle bir karşı karşıya gelsek.
Ablacığım sohbet ederken söylemiştir. Sen de hemen dikenlerini çıkarma.
Sus, karışma.
Kızılcık Şerbeti dizimizin yeni bölümünde, kulis arkasında konuşulanlara göre Fatih'in artık dizide yer almayacağı konuşulmakta, Ömer ve Kıvılcım ise Bade'nin onlara yaptıklarının üzerine Kıvılcım Ömer'den uzak durma kararı alacak, Bade ise planlarını bu sefer Ömer'in ondan uzaklaşmaması için kullanacak, ama çok yakında Bade'nin yalanlarının ortaya çıkması ortalığı karıştıracak. Öte yandan Nursema ve Asil'in birbirlerine karşı açtıkları savaşta ikili kendilerini birbirlerinden kopamadıklarını görecek, bu da ikilinin aşkını kaçınılmaz olmasını sağlayacak, ama Elif Nursema ve Asil'in yakınlığına dayanamayacak, Nursema üzerine oynadığı oyun Asil'i oldukça kızdıracak, Elif bu olaylardan sonra gerçek yüzünü gösterecek. Salkım bu olaylarla boğuşurken diğer taraftan Çimen ve Emir'in arasında bir gerilim yaşanması için Ünallar konağında kalmalarını isteyecek, Çimen buna asla izin vermeyecek ama Salkım hastalığını kullanıp Emir'in yanından ayrılmaması için kurduğu plan Salkım'ın hoşuna gidecek. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.